Herkese merhabalar. Neo USDT grafiğindeyiz. Haftalık görünümdeyiz. Maalesef son bir haftada şu anda %60'lık bir kayıpla kocaman bir ayı mumu görüyoruz. Öncelikle şu bölgemizin destek bölgesi olduğunu belirtmek istiyorum. Şu anda tam da o bölgeye girmiş durumda. Şu bölgede bölgesel direncimiz. Soldan sağa, şuradan şu noktaya Fibonacci düzeltme seviyesi çektiğimizde 0.618 seviyesinin altındayız. Bugünkü bu mum kapanışını bunun üzerinde yaparsa yukarı yönlü hareket için olumlu olacaktır. Tabii şunlar da parabolik hareketler gerçekleştirmiş ve de şu anda parabolik desteği de kırmaya çalışıyor. Burayı kırarsa aşağı yönlü harekete devam edebilir. Şu bölgedeki hareketi gelecek için yapacağı fiyatlandırmalarda bize fikir verecektir. Şu anda pozisyon almak çok doğru olmaz. En azından bir alt zaman dilimlerinde dönüş hareketi görmek gerekir diye düşünüyorum. Tabi burada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi günlük görünümde destek bölgesinin ortalarında bugün geceki mum kapanışını beklemek lazım. Şurası destek çıkarsa yukarı yönlü hareketine, bu direnç bölgemize doğru hareketine devam edecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.